Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Yaz Uykusu kitap yorumuyla karşınızdayım. Evet, yazarı Zeynep Sey'in 11. eseridir. Şömizimizi ben çok beğendim kitabın. <laughs> Kitabın ilk cildi de bu şekilde. Ayrıca da ilk cildinin aynısı. Hemen kitabımızın konusundan bahsedeyim. Sonra kendi yorumumu anlatacağım size. 8 kişilik bir arkadaş grubu lisenin son yılı bir suç işler. Bu suç birinin hayatını kurtarırken diğerinin hayatını mahveder. Peki bu suç ne? Evet, kitap boyunca bunu merak ediyoruz. Kitabın yıllar sonra bir karakterin diğer arkadaşını bulup var mısın diğerlerini bulmak için yola çıkmaya demesiyle başlıyor. Evet, kitap boyunca ne suç işlediler ki böyle oldu sorusuyla birlikte sayfalarca okuyoruz. Tam ben bu kitabı 3 günde okudum. Çok beğendim arkadaşlar. 3 gün sürdü. Çünkü kitap çok sarıyordu. Merak ediyordum, okuyordum. Kitapta aşk, arkadaşlık, ihanet, sırlar doluydu. Ve bu da tabii ki de kitabı merak etmemize sebep oluyordu. Karakterlerimiz diğer arkadaşlarını bulmak için yola çıkar ve hikayemiz böyle başlar. Birçok şehre uğrarlar ki diğer arkadaşlarını bulmak için. Evet, ana karakterimiz Nilperi. Nilperi'yi ben sevdim. Ana karakterimiz Nilperi ise merak ediyor, soruyor, planlar yapıyor ve bu planları uyguluyor. Evet, Nilperi karakterimiz, yani ana kadın karakterimiz aptal bir karakter olmadığı için kitap sarıyordu. Onunla birlikte biz de öğreniyorduk. Biz böyle okurken mal gibi kalmıyorduk çünkü Nilperi karakterimiz sağ olsun ki her şeyi çok merak eden bir karakterimizdi. Onun sayesinde öğreniyorduk. Ana karakter aptal olunca kitap sarmıyor. Yani merak ediyorsun ama yazar da sana bir şey vermiyor. İyi ki kitap böyle değildi. Yazarımız kitabı her şeyi tam yerince yazmıştı. Uzatıp işkenceye dönüştürmemişti. Kısa da tutmamıştı. Yazarımız yazmıştı. <laughs> Yazarımız yapıyor bu sporu. Harikasın Zeynep Sey. Bölümler sarıyordu. Çoklu karakter yapısına değinilmişti. Dediğim gibi 8 tane arkadaşın her birinin geçmişine, anılarına, acılarına değinilmişti. Bu çok güzeldi. Her karaktere yer verilmesi sadece bir iki karaktere bağlı kalmamamızdan çok daha iyiydi. Sadece ana erkek karakterimizi başta okurken kim ya? Ana erkek karakterimiz kim artık çıksın? Evet, çıktı. Çok sinir bozucu bir karakterdi ama zamanla ona da alıştık ve sevdik de tabii ki de. Hem geçmiş hem günümüz arasında yazılıydı bölümler. Hem geçmişten bir şeyler öğreniyorduk, sonra günümüze geliyorduk. Çok iyiydi. Her karakterin ayrı ayrı bölümleri olması o da çok iyiydi. Neredeyse hepsini sevdim diyebilirim. Arkadaş ortamındaki diyaloglar başta alışamamıştım ama sonrasında çok iyi yazılmıştı. Sanki karakterler konuşuyordu, biz oradan izliyormuşuz gibi. Yazar çok başarılı bir şekilde yazmıştı kitabı. Her bölümün sonu merak uyandırıcıydı. Bu yüzden bir sonraki bölüme geçmek istiyordu insan. Kitabı dediğim gibi 3 günde bitirdim. Sonu şok ediciydi. İkinci kitabı acilen çıkması gereken konular var. Kitap böyleydi arkadaşlar. Güzeldi. Demir diye bir karakterimiz vardı. Üzümlü kekim demek istiyorum onu. Okuyunca neden öyle dediğimi anlarsınız. Esin ve Ekin diye ikiz kardeşlerimiz vardı. Sadece Özge diye bir karakterimiz vardı. Onun hakkında daha fazla şey öğrenmek isterdim ama galiba ikinci kitaba kaldı o. Evet arkadaşlar, kitap gerçekten çok iyi. Kesinlikle şans vermeniz lazım. Böyle sizi yormayacak bir kitap. Kitap yetişkin okurlar için değildi. Şans verin. Kitaba 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Zeynep Sey yine çok güzel bir kitap yazmıştı. Sonu aşırı iyiydi.
Ve kitapta çok iyi alıntılar vardı. Yorumlarda belki yazarım onları da. Evet. Yaz uykusu kitap yorumu bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka istediğiniz kitap yorumu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Belki o kitabı okumuşumdur veya sizin için okuyabilirim. Evet, kitap yorumu videosu çekmeye devam edeceğim. Umarım gelişerek. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Like atar mısınız beğendiyseniz? Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Başka bir kitap videosunda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.